İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, AK Parti, M H P, Demokrat Parti meclis üyeleri ve basın mensuplarına tamamlanan ve devam eden hizmetleri yerinde göstererek açıklamalarda bulundu. İskenderun Millet Parkı'nda kahvaltı programıyla başlayan hizmetlerin yerinde incelenmesi gezisi, Sakarya Mahallesi Yarı Olimpik Yüzme Havuzu ve yenilenen kapalı spor salonuyla başladı.
Ben bu süreci anlatacağım. Onun için herkes bilsin. Ee, az önce Erdal Bey söyledi ya niye bugünlere kaldığını. Şimdi arkadaşlar oradaki alan on sekiz dönüm. Bakın şu anda inşaat olan alan on sekiz dönüm. İçinden yol geçiyordu, kenarından bilmem ne yapıyordu. Ben oranın imarını o kadar güzel hale getirdim ki şu öndeki şeylerle kestim. Arkada bak şu görmüş olduğunuz alanda on dönüm daha yer var. Devletimize ait. Oraya da bir okul. Ha?
Daha çıkar.
İşte bütün amacım oydu. Önce imarını düzelttim. Bakın arkadaşlar şu an arka Yakup Bozatlı'dan geldiğinde dümdüz inşaat alanını görüyor musunuz? Orası öndür. Orası sekiz dönüm ve orada engelli eğitim kaç kişilik? on iki derslik yüz yirmi kişilik. Alanın içerisinde otoparkı var. Veli bekleme kamelyaları var. Basket sahamız var. Uygulama bahçesi var. Fizik gelişim spor aletleri açık oyun parkımız var. Jeneratör odamız var. Yani biz Osmaniye'de yaptığımız, gördüğümüz eksikliklerin hepsini burada gidererek yaptık. yüz yirmi kişilik, Allah kimseye ihtiyaç vermesin ama böyle bir şey de var. Tosya'da eğitim, mesleki eğitim merkezi İnşallah şu an son hızla devam ediyor.
Sadece engellilere mi hitap edecek?
Tabii engelli, eğitim engelli merkezi Tosyalı. Önümüzdeki e, bir ay içerisinde Sayın Valimizin de işte uygun olduğu, vekillerimizin uygun bir zamanda sizlerin de şey oldu. Şu anda normalde inşaat bu devam ediyor. E, temel atma töreni iyi oldu. Buradan görüntü oraya gitmemize de gerek kalmadı. Ama bu bölge bir eğitim yuvası oldu. Bir eğitim kompleksi oldu. Şu yaptığımız tesisler de buraya bir daha ayrı şey kattı. Anlam kattı, değer kattı. Yani dediğim gibi orası e, tamamen Tosyalı ailesinin bir hayır işi, yani şeyle ilgisi yok. Biz yapacağız onu. E, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne veya Milli Eğitim Bakanlığı'na, pardon yanlış söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'na kendine hibe edeceğiz. Onlar da amin amin.
Allah kabul etsin.
AK Parti İlçe Başkanı Abdülkerim Güven ve M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt'un da katıldığı gezide hizmetler çok beğenildi.
Salonu. Biz az önce söylediğim gibi bundan İskenderun'un değişik mahallelerine kazandırmaya çalışıyoruz. Burada zemin kat, birinci kat olmak üzere iki kattan oluşan toplam bin yüz beş metrekare inşaat alanımız var. Bakın bin yüz beş metrekare. Yapının ana taşıyıcı sistemi ve Yapılmakla birlikte çelik konstrüksiyon çatı sistemi, yüksek bir sistem yaptık. Zemin katta bulunan birimlerimiz sekiz yüz otuz beş metrekare, beş yüz elli metre şu içinde bulunduğumuz salon beş yüz elli metrekare, giriş bölümü, idare ofisi. Şimdi e, çok saygıdeğer e, konuklarımız, misafirlerimiz, Denizciler Mahallemizdeyiz. Şu an bulunduğumuz e, mekan İskenderun Belediye'mize ait kapalı spor salonu. Yan tarafında çok amaçlı salon, diğer tarafında da iki tane semt sahamız. Yani burası başlı başına bir kompleks haline getirdik. Burada e, gene az önce Mustafa Kemal'da gördüğünüz gibi e, yaklaşık e, bir dönüme ait her türlü e, bayan erkek soyunma odaları, duş alma yerleri, e, ondan sonra V C'leri, engelli e, kullanım alanları olmak üzere e, burayı da kazandırdık kısa sürede. E, bu denizcilerde, yani e, sadece denizciler değil, tüm kırk beş mahallemizde asfaltlarını tamamladık, kaldırımlarını tamamladık, parkelerini tamamladık, park bahçelerini tamamladık. Ee, burada da semt sahalarımız, basket sahalarımız yapıldı. Ee, zamanda darlığından dolayı şimdi sizi kapalı spor salonumuzda bulunuyoruz. Ee, ben özellikle yan tarafta çok amaçlı salonu göstermek istiyorum. O da bizim ekibimizin bir proje e, başarısı. Orada her türlü insanların e, güzel gününde, kötü gününde e, kadınlarımızın kültür evi kullanabileceği, her türlü aktiviteleri, etkinlikleri geç, gerçekleştirebileceği e, çok amaçlı salonu yaptık. Bu salondan ben açık ve net söylüyorum, sekiz tane İskenderun'a yapmayı planladık. sekiz ayrı bölgeye imarlar bir türlü büyük şehirden geçiremedik. Yani orada imar değişikliklerini gerçekleştirmiş olsaydık yan tarafta gördüğünüz e, çok amaçlı salonda bugün sadece denizciler değil, sekiz tane, az önce nasıl dokuz tane muhtarlık alanı dedik, bir yeri gösterip sekiz tane daha mahallemizde tamamladığının müjdesini e, vere olurduk. Ama azmimiz ve e, inancımız tam devam ediyoruz. İnşallah oralarında imar değişikliğini gerçekleştirir gerçekleştirmez oralara da çok amaçlı salonları kazandırıp oradaki mahalledeki hemşehrilerimizin de kullanımına sunacak. Çok saygıdeğer ilçe başkanlarım, saygıdeğer meclis üyelerimiz, çok saygıdeğer basınımızın kuruluşları, ee, İskenderun Şehir Kütüphanemizin yapılacağı şu an alandayız. Ee, proje alanımız üç bin yedi yüz elli beş metrekare. Toplam alan inşaat alanımız beş bin üç yüz seksen sekiz metrekare. Zemin katımız iki bin altı yüz doksan dört metrekare. Birinci katımız iki bin altı yüz doksan dört metrekare. Burada fuaye alanı var. Dijital gösteri alanımız olacak. Önünde yeşil Çalışma odaları olacak. Atölye ve ana salon arşivimiz olacak. İnternet erişim odalarımız olacak. Sosyal donatımız olacak. Kafeterya ve sergi alanlarımız olacak. İskenderun'umuzda eksik olan tüm mahallelerimizde muhtarlık binalarının tamamlanacağı e, şeyini yapmıştık. Şu anda e, bunlardan birini size gösteriyorum. E, yaklaşık e, burada dokuz tane muhtarlık binamızı tamamladık. Şu an Mustafa Kemal'in önündeyiz. Denizciler Mahallemiz, Akarca, Kavaklıoğlu, Kuruktepe, İsmet İnönü, Meydan Mahallesi, Büyükdere ve Gürsel Mahallesi olmak üzere bu görmüş olduğunuz muhtarlık binalarımızdan dokuz taneyi tamamladık.
İskenderun İlçe Spor Müdürü Ferit Ali Gündel de hizmet tanıtım programında spor tesisleri hakkında teknik bilgiler verdi.
Olabilir. Tam buranın e, segmentine uygun olur.
Burası başlı başına bir şey.
Evet. Ayrı, sadece bayanların kullanacağı bir salon olarak kullanabiliriz.
Bu. Evet.
Yüzme havuzlarında yok başkanım, biz bunları ekledik.
Tabii.
Evet.
Yani biz burada tamamen projenin dışına çıktık arkadaşlar. Yani standart, evet aynen bu sağ olsun tüm ekip mimarlarımız, mühendislerimiz
Çok amaçlı bir salon haline geldi.
İskenderun'un tamamına hizmet verecek yarı olimpik yüzme havuzunda resmi müsabakaların da yapılabilmesi için projeyi büyüttüklerini belirten Başkan Tosyalı, birçok mahallede çocukların, gençlerin yararlanabileceği yüzme ve daha birçok spor dalını yapabilecekleri alanlar oluşturmak arzusunda olduklarına dikkat çekerken, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin imar sorunu yaratması nedeniyle birçok mahalleye bu tür hizmetleri yapamadıklarına vurgu yaptı.
katkısı e, sanıyorum üç veya üç buçuk milyon. Yunus şey nerede Haydar? üç milyon. Biz bunu sekiz milyon beş yüz bin artı K D V yaptık. Yani biz standart bir yarı olimpik havuz yapmadık. Ne yaptık? O projeyi aldık. Ee, çevre illerimizden en iyisi, en gelişmişi hangisi ise ilave yaparak yaptık. Bizim e, Sakarya mahallemizde yapımını gerçekleştirdiğimiz, inşallah iki üç gün içerisinde içerisine su vereceğimiz, kısa sürede de faaliyete geçireceğimiz yarı olimpik havuz. Tabii bu standartların çok üstünde. Burada yarışmalar bile yapılabilecek kapasiteye sahip. Ee, ben şöyle biraz teknik bilgi vereyim. İşte bodrum katımız, zemin katımız ve birinci kattan oluşmakta. Toplam inşaat alanımız iki bin dört yüz yirmi beş metrekare. Ee, yapının ana taşıyıcı sistemi betonarme yapı olmakla birlikte yüzme havuzu, çelik konstrüksiyon ve çatı sistemi olarak imal edilmiştir gördüğünüz gibi. Bodrum katta bulunan birimlerimiz yaklaşık bin on dört metrekare inşaat alanı. Kazan dairemiz var, saunamız var, buhar odamız var, soyunma odası ve duşluklarımız var, elektrik odamız var. Ayrıca da iki tane antrenman salonumuz var. Havuzumuzun tesisat alanı var. Zemin katta bulunan birimlerimiz bin üç yüz altmış dokuz metrekare olup engelli V C ve soyunma odamız var. Bay ve bayan soyunma odası var. Duşluklarımız var, V C'lerimiz var. Sağlık odamız var, hakem odalarımız var, mescidimiz var, protokol odamız var. İki tane personel odamız var, giriş fuayene alanımız var.
E, bay bayan vecelerimiz var, temizlik odası var, havuz deposu
Mustafa Kemal Mahallesi'nde yapılan kapalı spor salonu ile muhtarlık binasını gezdiren Başkan Tosyalı, mahallede hiçbir eksik bırakmamak için çalıştıklarını belirtirken Muhtar İsa Taş da Başkan Tosyalı'ya hizmet ve katkıları için teşekkür etti. dokuz mahallede muhtarlara bina kazandırdıklarını belirten Başkan Tosyalı, bir işi yaparken tüm ayrıntıları düşündüklerini söyledi. İskenderun eski Doğum Evi Hastanesi yerine yapılacak modern kütüphane inşaat alanına geçen Başkan Tosyalı, meclis üyeleriyle gazeteciler kentin büyük oranda ihtiyacını karşılayacak kütüphane ile birlikte sahile nazır, huzurlu ve birçok hizmetin yer aldığı yapının en kısa sürede tamamlanacağına vurgu yaptı. Denizciler Mahallesi'nde yapımı tamamlanan çok amaçlı salondan İskenderun'un birçok mahallesine kazandırmak gayretinde olduklarını belirten Başkan Tosyalı, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin imar konusunda yardımcı olmaması nedeniyle bu isteklerini yerine getiremediklerine vurgu yaparken önümüzdeki süreçte imar durumunu çözüp bu konuda gerekli adımları atacaklarını söyledi.
çok üstünde. Burada yarışmalar bile yapılabilecek kapasiteye sahip. Ee, ben şöyle biraz teknik bilgi vereyim. İşte bodrum katımız, zemin katımız ve birinci kattan oluşmakta. Toplam inşaat alanımız iki bin dört yüz yirmi beş metrekare. Ee, yapının ana taşıyıcı sistemi betonarme yapı olmakla birlikte yüzme havuzu, çelik konstrüksiyon ve çatı sistemi olarak imal edilmiştir gördüğünüz gibi. Bodrum katta bulunan birimlerimiz yaklaşık bin on dört metrekare inşaat alanı. Kazan dairemiz var, saunamız var, buhar odamız var, soyunma odası ve duşluklarımız var, elektrik odamız var. Ayrıca da iki tane antrenman salonumuz var. Havuzumuzun tesisat alanı var. Zemin katta bulunan birimlerimiz bin üç yüz altmış dokuz metrekare olup engelli V C ve soyunma odamız var. Bay ve bayan soyunma odası var. Duşluklarımız var, V C'lerimiz var. Sağlık odamız var, hakem odalarımız var, mescidimiz var, protokol odamız var. İki tane personel odamız var, giriş muayene alanımız var, ee, bay bayan V C'lerimiz var, temizlik odası var, havuz deposu
Tosyalı ailesi tarafından yapılacak Engelli Eğitim Merkezi hakkında da bilgiler veren Başkan Tosyalı, bu okulda engelli öğrencilerin eğitim alacağını belirterek kentin birçok konuda eksikliklerini gidermek için çalışmalarını sürdürmeye devam edeceklerini sözlerine ekledi. İskenderun Belediye Meclis Salonu'nda da hizmetleriyle ilgili kısa bir sunum yapan Başkan Tosyalı, stadyumun sezon sonunda İskenderunspor'un şampiyonluğu ile birlikte yıkılarak yerine Millet Bahçesi yapılacağını belirtirken, Ziraat Park ve Feyzan Kanalı projelerinin ilgili firma tarafından yapımının devam ettiğine vurgu yaptı.
ee, eksiksiz hale getirip o çevrede bulunan vatandaşlarımızın Güzel bir hizmet almasını sağlıyoruz. Çevre düzenlemelerimiz oldu. İşte Baş me- şey, Atakaş Meydanı'nda e, figürlerimiz, işte değişik yerlerde figürlerimiz. Bunlarla ilgili işte kim olumlu kim olumsuz eleştiriler oldu. E, olumlu da yapandan da Allah razı olsun, olumsuz yapandan da Allah razı olsun. Evet, işte gördüğünüz bak ne kadar güzel bir hale geldi ilk baştaki haliyle şu an hali. Bunu çok önemsiyorum. Biz arkadaşlar göreve geldiğimizde e, seksen tane araçla hizmet ediyorduk. Şu an e, arkadaşlar o eksikleri hallediyorsunuz değil mi? Bak arada unutmayın diye. E, seksen araçla, seksen iki araçla hizmet ediyorduk. Şu anda araç e, sayımız yüz kırk araçla İskenderun'umuzun dört bir yanına, yaylalarımıza, tepelerimize e, araçla hizmet ediyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana az önce belki çok sizi yormak istemedim. on üç tane sentetik çim saha ve altı tane de basket sahası e, devreye aldık. Yapımını tamamladık. on üç mahallemizde işte Akçay'da, Azganlık'ta, Cumhuriyet'te, Cırtlıman'da, Çay Mahallesi'nde, Denizciler'de, Güzelçay'da, İsmet İnönü, İsmet İnönü, Kurtuluş, Mustafa Kemal, Modern Evler on üç tane böyle görmüş olduğunuz semt sahası şu an mahallelerimizde faaliyet göstererek vatandaşlarımız kullanıyorlar. İşte görmüş olduğunuz yerler bunlar da. Evet. Hepsinin e, yani şimdi onlarla da gezdirmedim ki iki üç gün tur lazım. Evet. Bu altı tane basket sahamızı tamamladık. Yine mahallelerimizin kullanımına Buluttepe'de, Cırtıma'da, Denizli'de, Mustafa Kemal, Modern Evler, Sakarya'da bunları da tamamladık, kullanımına sunduk. İşte bunlar da biten yerlerimiz. Bunlar da işte tüm yapmış olduğumuz on altı artı, on üç artı altı, on dokuz mahalledeki e, semt sahası ve basket sahalarımız. Bu o, inanın e, bana göre en güzel şeylerden biri. Kültür Sarayımızı baştan sona yeniledik. Şu anda e, her türlü organizasyonlara, etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Dolu dolu da çalışıyor. E, gerçekten çok şey oldu. Bu e, İskenderun'a ayrı bir hava kattı. Önce iskelede yaptık. E, birinci şey, sonra ikinci etap yaptık. Yani İskenderun böyle muhteşem bir sahil görüntüsüne sahip oldu. Hamdolsun. E, bu mali yapımız, bunu da önemsiyoruz. Biz geldiğimiz günden bu yana mali disiplini önemsiyoruz. bir Ocak iki bin on dokuzda iki yüz otuz dört milyon belediyemizin borç yükü varken bugün dün itibariyle yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki itibariyle yüz altmış beş milyon üç yüz elli altı bin liraya gerilemiş durumda. Bu bizim e, çorba dağıtım, işte e, ayakkabı boyacılarını orada her gün veriyoruz. E, mobil dağıtım, işte hastanemizden tutun, üniversitemizden tutun, sanayimizden tutun, değişik noktalarda her gün ücretsiz çorba dağıtımlarımız oluyor. Gıda paket dağıtımlarımız aralıksız devam ediyor. Bunu Ee, şu an belki bir müteahhitten dolayı sıkıntı oldu ama yakın zamanda başlayacak. İskenderun'da yıkılan öğretmen evinin yerindeki tüm mevzuat sorunlarını tamamladık. Şu an e, müteahhitle ilgili bir takım sorunlar var. İnşallah o sorun giderir gidermez İskenderun'a böyle modern bir öğretmen evi kazandırılması yönünde her türlü önündeki engeli tamamlamış olduk. Bu aile sağlık ocağı Ali Özyurt'un değerli evladına yapmış olduğu, bunu da Gültepe'de o bölgede yaklaşık yirmi yirmi beş bin tane insanın şeyi e, tamamlandı. Yani buralara da gidebilirdik de yani bilmiyorum, çok zaman alacak diye şey yapamadık. Bu üç nolu burayla da ilgili önündeki her türlü en son e, Büyükşehir'den geçirdik. E, her türlü mevzuat engellerini tamamladık. İnşallah İskenderun'a üç nolu sağlık ocağı ve yüz on iki acil e, kazandırılmış olacak. Bu az önce gösterdiğim Bilim Sanat Merkezi. Ya burası mezbelelikti. Bununla ilgili dediğim gibi her türlü imar, imar ve mevzuat, e, çünkü imar değişiklikler yapılması gerekiyordu. Şu bu hepsini tamamladık. Sayın Milletvekilimizin de sağ olsun gayreti ve çabasıyla oraya ödenek ayrıldı. O işte demin Sakarya Mahallesi'nde gördüğümüz Bilim Sanat Merkezi, arkasında kapalı spor salonu, arkasında yarı olimpik havuz, onun arkasında e, semt sahası olmak üzere inşallah kazandırmış olacağız. İşte kapalı spor salonları hep beraber gezdik Mustafa Kemal'de. Ee, bu işte kapalı spor salonu çok modern, güzel. Burası kapalı spor salonu, iki tanesi bitti gördünüz hep beraber. Sayın Vekilimiz ve e, ilçe başkanlarımız da inceler. Bu yarı olimpik havuz e, gerçekten e, İskenderun'a yakışacak. İskenderun'u yüzmeye meraklı olan çocuklarımızın, gençlerimizin çok güzel bir alacağı. Burayı da tamamladık. Şu an çevre düzenlemeler yapılıyor. Ve dediğim gibi burası e, normalde yüz kırk santim. Biz bunu bir buçuk ve iki metre yaptık. Altı standı varken o dört stand altıya çıkarttık. İlaveler yaptık. Yani tamamen e, projeyi geliştirerek çevre illerden işte Antep'e baktık, diğer illere. Şu anda çok güzel bir alan oluştu orada. Bu muhtarlık, dokuz tane muhtarlık binamızı az önce sadece bir tanesini gördünüz. Aynı şekilde Akçay, Buluttepe, Büyükdere, Denizliler, Gürsel, İsmet İnönü, Kavaklıoğlu, Meydan Mahallesi, Mustafa Kemal olarak dokuz tane e, muhtarlık binamızda bitirmiş olduk. Hepsi de kırk iki metrekare, içerisinde sekreteryası, V C'si, tuvaleti, mutfağı olan çok güzel bir bina haline getirdik. Bisiklet yolu e, tabii bir takım e, eleştirilere de maruz kalıyor ama ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemde herkesin çok rahat kullanabileceği İskenderun'a ayrı bir hava katacak. Hem e, dış ticaret açısından hem karbon e, salınımını engelleyecek hem de sağlık açısından e, bir takım işte e, şeylerden dolayı engelle, yani engellemeler demeyeyim, aksamalardan dolayı bir takım projelerde değişiklikler yaptık. İşte şehit bambini iptal ettik.
Eski Tay, Mete Aslan ve Tayfur Sökmen'e bir takım şu anda e, tamamlamak için gayret gösteriyoruz. E, burası mevcut işte stadın yapılacak millet bahçesi. Az önce kütüphanenin orada da bahsettim. İhalesi yapılmış durumda. İnşallah e, İskenderun sporumuz bu sene sezonu şampiyon olarak e, bitireceğine inanıyoruz. Ondan sonra oranın e, şey olması, e, millet bahçesi oraya ayrı bir hava katacak. E, bu işte burası az önce işte beraber şey yaptığımız e, müteahhitimizin de e, özellikle ısrarla üzerinde durduğumuz yıl sonunda bitirsin diye ama e, şeyin ihale süreci dört yüz gün, yani e, ben inanıyorum ki kısa sürede Kaz İskenderun'a kazandıracağız. Böyle modern bir. E, Denizcilerde yaptığımız çok amaçlı salon. Bunu az önce orada da söyledim arkadaşlar. Yani biz bundan sekiz tane projelendirdik. Mahallenin büyüklüğüne, ölçekliğine göre. Ama daha hala diğerleriyle ilgili imar çalışmalarımız Büyükşehir tarafından onanmadığı için şu anda aksadı ve onunla ilgili de inşallah süreci aşmaya çalışıyoruz. Bu da çok amaçlı salon, çok güzel. Ee, gerçekten çok modern. Ee, ben İskenderun'da bundan yedi sekiz on tane yapılırsa artık bu çadır devrinden kurtuluruz yani. Evet. Bu işte sosyal tesislerimizde çalışmalarımız. Bu işte yaptığımız işler. Evet, burasını bakın arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi e, bazen sosyal medyada yanlış anlaşılıyor. Ben diyorum ki yaptığımız işlerin değeri iki yüz elli milyon. O sanıyor ki biz asfaltlara verdik iki yüz elli milyon. Şimdi biz arkadaşlar bakın şu ana kadar on dört tane ihale. Bu rakam K D V dahil. yüz on sekiz milyondan bizim dün akşam itibariyle Mehmet Bey altı milyon muydu kalan borcumuz? altı milyon yani. dört buçuğa mı düştü? Bugün de bir buçuk ödedik. Yani biz şunların hepsini bakın en basit az önce o dediğim gibi arkadaş keşke bize sorsaydı bilgi verirdik. Bakın birinci asfalt ihalemiz. Şimdi arkadaş diyor ya iki yüz elli bin ton iki yüz elli milyon verilir mi diyor. Ondan sonra diyor ki bunun değeri altı yüz lira. Doğru diyor. Değeri altı yüz lira. iki yüz elli bin tonu yüz elli milyon yapar. Bakın o nereden çıkıyor? Biz asfalta birinci şeyde ne kadar vermişiz? on dört milyon. Şimdiki değeri ne kadar? otuz üç milyon. İkinci asfalt Başkale vermişiz. Ne kadar vermişiz? on yedi milyon. Şu anki değeri kırk milyon. Üçüncü asfalt burada vermişiz kırk dört milyon. Bugünkü değeri seksen bir milyon. Arkadaş çok doğru yazıyor da yanlış yazıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Keşke arayıp sorsa da böyle şey durumlara düşmese yani. Biz bakın şu ana kadar yüz on sekiz milyonluk karşılığı iki yüz seksen beş milyon. Neden iki yüz seksen beş milyon biliyor musunuz? Petrol ürünlerine dayalı yaptığımız işler olduğu için. Arkadaşlar bakın.
Yani biz Allah'a çok şükür biz bunları hani kimileri diyor yaptı yapmadı yaptı yapacak. Ya arkadaş biz bunlara sekiz on tane bina da yapabiliriz. Bakın bazen arkadaşlar diyor ki şunu yapın. Binaları da yapacağız. Bazen e, işte az önce Veysel Bey çok haklı da buluyorum. İskenderun'un en önemli sorunlarından biri Feyazan. İnan biz Feyazan, ziraat ve stadı aynı anda başladık. Ama e, ziraatla atıyorum Feyazan'ın mimari proje firması bir, şeyinki ayrı, stadınki. Stadınki çok hızlı verdi. Öteki tarafta da arkadaşımız önce bize ziraatı verdi. Şimdi Feyazan'ı veriyor. Yani biz adama önce bize ziraatı ver demedik. Haklı diyoruz. Ama inşallah onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Ama ben bunu özellikle paylaşmak istedim. Biz yapmış olduğumuz ihalelerde dört dört buçuk milyon borcumuz kaldı ve bugünkü değeri iki yüz seksen beş milyon. Biz az önce görmüş olduğunuz bir yarı olimpik gibi on tane bina yapabilirdik. Ama az önce dolaştığımız bütün yollarda şurada çakurda, şurada çukur, çakurda gezerdik. Gördünüz Mustafa Kemal'de. Ara sokaklar dahil olmak üzere. Diğer yerlere Sakarya'yı gördünüz, Denizlilere gördünüz. Yani dünya kadar şey. Evet, bu da şimdi takip ettiğimiz işler. Biz bu ihaleyi iki kere çıktık. Birincisinde çıktık. O tam böyle e, belirsizliklerin olduğunda biz iptal ettik. İkincide çıktık, çok yüksek geldi. Şimdi inşallah e, ihale birimimiz bu hafta içerisinde çıkacak. İhale tarihi tam çıksın diye şey yapıyorum. Mart'ın yirmi altısında diye e, planlıyoruz. İnşallah İskenderun'a e, böyle çok modern arena tipi bir stadı kazandırmak için gayret gösteriyoruz. Ondan sonra işte buranın yeri arkadaşlar. E, bu oto bağlantı az önce şeyde bahsettim kahvaltıda bunun sürecini. Bununla ilgili biz Karayolları Bölge Müdürlüğü ile protokolümüzü yaptık. Proje onayımız onaylandı. Şu anda Karayolları e, Genel Müdürlüğü'ne gitti. Bugünden sonra bastıracağız. Oranın bir an önce yatırım. Yani bakın otuz yıldır her türlü siyasinin uğraştığı, konuştuğu biz karayollarıyla bir protokol yaptık. Burada tüm hazırın bilsin. İskenderun Belediyesi'nin arşivlerinde var. Karayolları Genel Müdürlüğü protokolün şeyi şu. İskenderun Belediyesi projeyi yapacak, Karayolları Genel Müdürlüğü uygulamayı yapacak. Biz görevimizi yaptık, projeyi yaptık, onandı. Şu an Karayolları beşinci Bölge Müdürlüğü'nden Ankara'ya gitti. İnşallah hızlıca yatırım programımızı alırsak İskenderun iki yerden üç tane şey olmuş olacak. Ondan sonra bu Ziraat Park, bununla ilgili e, sonuna geldik projenin. İnşallah bu hafta içerisinde onun da e, müdürlüğümüz tarafından kabul yapıldıktan sonra hızlıca ihaleye çıkacağız. Dediğim gibi burası artık iki yüz kırk üç dönüm arkadaşlar. İskenderun halkının malı.
Bu özellikle önemli. İşte Feyzan kanalı şeyin bahsettiği Veysel Bey'in. Bununla ilgili de çalışmalarımız çok güzel. Orada çevre düzenlemeleri olacak, peyzaj düzenlemeleri olacak, aydınlatmalar olacak. İçine işte verilen pis su dejarlarının iptal olacak. Yani amacımız orada yani biz e, su de, de, şey vereceğiz, su vereceğiz. Yani buradaki amacımız öyle kayı gemi yükse, e, yüzdürmek değil. Amacımız kokusu olmayan, çevre temizliği ve düzenliği yapılmış, güzel aydınlatması yapılmış altı nokta yedi kilometre. on altı tane mahalle ilgilendiriyor. Yani İskenderun her yerinden inşallah buna da uygun bir güzel proje yapıp e, ekonomik e, yapımıza da bakarak hızlıca yapmaya gerçekleştireceğiz. Bu işte hizmet alımı yapıyoruz. E, mevcut e, Sarıseki'de bir kanyon park yapmayı planlıyoruz. E, Veysel Beylerin bir projesi vardı. Onlar bir takım şeye uğradı. Ya neyse artık o kadarına girmiyoruz da. Evet. Şimdi bu e, yıkılan yere tam olimpik e, biliyorsunuz Büyükşehir'de bir takım e, ciddi konuşmalarım da oldu. Bir ay bizi geciktirdi, bir iki ay. Ama şu anda Büyükşehir'de de hemen hızlıca e, geçen ay geçirdik. E, şeyden de komisyondan da geçirdik. Şu an askı sürecinde. İnşallah İskenderun'da yıkılan Hatay'da ilk tam olimpik havuz olacak. Bakın Hatay'da ilk, bununla ilgili de Bakan Bey söz verdi. Hatta yakında bu gezmiş olduğunuz işte Kapalı Spor Yarı Olimpik Bakanımızı İskenderun'a davet edip ha, müjdeyi kendisine verdirmek istiyoruz. İnşallah stadın da ihalesini bitirmiş olursak belki de temel atmaya yetiştirmeye çalışırız. Bilemiyorum. Bir takım uğraşlarımız var. Bu da e, yıkılan yeri işte yerine de böyle modern şey. E, az önce gösterdim Sakarya'da beş yüz kişilik tribünü olan tüm amatör kulüplerin resmi maçlarını bile yapacağı çok güzel bir alanı İnşallah oraya kazandıracağız. Bu sanayi sitesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık üç yüz seksen beş dönüm. Onunla ilgili belediye olarak şu an Milli e, Emlak Genel Müdürlüğü'ne talebimizi yaptık. Buranın önce bir belediyemize geçmesini, ondan sonra kooperatiflerle oturarak, yani burası tabii ince uzun bir yol e, ama zoru başardık. Orada üç yüz seksen beş dönüm, yaklaşık dört yüz dönüme yer orman baskından çıkartılarak şu anda Milli Emlak Müdürlüğü'nde onun belediyemize geçmesi için her türlü girişimi, yazışmaları yaptık. İnşallah kazandırmak için uğraşıyoruz. Bu hastane, bu bana göre önemli. bin yüz elli dokuz e, kişilik Hatay'ın en büyük şeyi TOKİ'nin altında. Bununla ilgili de proje çalışmaları devam ediyor. Allah nasip eder, eğer bir aksamaya girmezse bu yıl e, yatırım programında ihale yapılması planlanıyor. Yani bunları bizim hep hükümet bazında takip ettiğimiz işler. Bunlar da az önce söylediğim gibi bizim takip ettiğimiz işler. Hadi bir ses verelim bakalım. Ondan sonra da direkt motorlara geçelim. Hadi. Biraz sesini açayım.